Uzun uzun zaman diyorum ya. Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar yeni kostümüm var. Aşamalı modu geldi, onu oynayacağız. El Primo'ya El Corazon kostümü çıktı. Evet. Barley'de şu kostüm var. Neyse. Yeni aşamalı mod çıktı. Ben video çekmeyi unutmuşum. beş yüz olmuştum. Hadi aşamalı mod oynayalım. Belle'nin kayaları klasik, tamam. Lan çek çek şunu. Dynamike olduk. Orada. Hmm. İnşallah maçı kazanırız. Oha. Ee, Gams'ta bir bu. Bir tanesini aldım bile. Çok kötü oynuyordu Pearl. Hem de acayip. Öyle böyle değil yani. Alırız bence bu maçı ya. Bu maç her türlü bizde. Her türlü bizde aga bu maç ya. Bizde bizde. Net bizde. Alırsınız onu da galiba ya. Edgar kaldı. Alırsınız onu. Yok. Grom alamaz. Ya nasıl tutmadı o? Neyse al. Evet. Tur, ilk tur bizde. Çok hızlıydı. Sıra ikinci turda. Eyvah eyvah, hayır hayır hayır, yenildik ya. Yenildik, bu tur yenildik. Bu alamaz. Bu adam bunu alamaz. Adam hiper şarj oynuyor. Nasıl alsın yani? Edgar'ın bir de. Ya bu adam gerçekten kötü oynuyor. Bir de zaten ben olsam bile alamazdım. Bu sefer alacağız. Bu maçta alırsak çok büyük olacak. Bence bu maçı alırız. Bu maç bizde bak. Tamam. Bunu da alırız herhalde ya. Evet, güzel. Rap da tutmadı, neyse. Bu maçta kazandık. Altı ne alaka ya? Ustalık seviyemi altı arttırıyor. Neyse, devam. Aşamalı mod. Yine ben. Yine Dynamike olur.
Ha, biraz internet kasıyordu arkadaşlar. Bir dakika. İki diş çekiyor internet. Çok çekmiyor. Açıkladım bu arada. Tamam. Ya. Ben bu, bu arada da ben şey olur. Seçtim bile. Ya bu arada Darryl hiç olur mu ya? Dynamike olur. Dynamike Barley gibi şeyler olur. Spike de olur. Ama Darryl olmaz bu arada. Yakından çünkü. Hem uzaktan hem yakından vurabilmesi lazım. Dynamike hem uzaktan hem yakından vuramıyor ama Ezra da iyi oynuyor o yüzden. Dynamike burada bekler bekler ateş eder yani. Dynamike'ın yeri iyi burada. Attım. Hocam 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 ben öldüm. Lan, lan oynayamıyorum. Oyun dondu. Ha. Ölüyorum ölüyorum. Canım otuz beş kaldı. Hayır hayır vurma vurma. Ben birazcık yapalım burayı. Hayır gelme. Hadi onu alırsın Darryl'i. Der. Yenildik ya, bu maç yenildik. Bu sefer yenildik ama. İki saattir yeniyoruz, bu sefer de yenildik. Hayır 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 onu alırsın ya. Hadi hadi. Döndürebiliriz hala maçı. Döndüreceğiz, az kaldı. Neredeyse döndürdük. Hayır, neredeyse döndürmüştük. Çok az vaktimiz kaldı. Yüzde yüz yenildik ya. Sonra yenildik artık. Biraz hiper şarjı açalım. Git buradan, gelme. Hayır hayır yenildik yenildik yenildik. Ya doksan altıya yüz ya. Çok az kalmıştı. Eksi, eksi yok. Neyse yenisini alalım. Klip alalım. Dynamike olmaz bu arada. Ya da olur ya. Ne alaka ya.
Ya Fang olur mu bu haritada? Gerçi olur. Gerçi olur ya, evet. Çok iyi olmasa da olur yani. Dog da olur. Ya at at at. Lan lan. Sen götür, kimse yokken götür topu. Ya kimse yoktu. Neyse. Of ölüyordum. Canım çok az ölüyordum. Uhu bödi bödi bödi. O topu almaya çalışmayın. Ya tutturamadı, nasıl tutmadı o ya? Bu maçı alamayabiliriz ya. Büyük ihtimal berabere biter maç. Büyük ihtimal. Bu topu almaya çalışmayın. Sakın o topu almayın. Gidin buradan uzaklaşın. O topu almanıza kimsenin izin vermem ha. Hayır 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 hayır. Geri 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 geri. Hayır. Dedik. Tamam yenebiliriz hala. Ya nasıl atamadım topu ben? Atmama kimse izin vermedi ki. Engel koydu. Atıyordum ben ne güzel. Atsaydım şu an. Top adamların önünde değil. Gerçekten adamların önünde değil. Şu an değil. Of kafam. Hayır hayır hayır. Ya nasıl girmedi o? Hayır hayır atmamız lazım. Hayır. Hayır hala atabiliriz. Oradan bir vursan hadi. Ya yenildik yani. Yenildik ya. Yeniliyoruz bak ikidir arda arda. Yenmemiz lazım maçı.
Ben tam görmedim hatta ya. Hiper şarjlı karakter seçmiyor bunlar. Hiper şarjlı karakter seçiyor. I'm gonna sure. Sure koş, I'm gonna. Şu an herkes yok oldu, koş. Atarsın buradan herhalde. Geri. Beni konuşturuyor ya. Atamasaydım var ya oradan Ems. Seni çok kötü. Çok kötü olur Ems. O da atamasaydı artık botun da botu der, derdi sana. Bekleseydi atardı zaten de. Tamam. Hadi hadi atarsın oradan. Niye bu? Neyse hemen bitti işte, maç kazandık. İyi, en azından kazandık.
El Primo is here.
Az kaldı. Kaçta? Binde bir dahaki. İki, üç, dört maç falan daha kazanırsak. Kazanırsak ama. Kaçırdım ne? Yine aynı harita. Hmm, harita iyi aslında. Oha! üç hiper şarjlı. İlk defa hiper şarj seçtiler ve üç tane seçti. Şurada hiper şarj. Hadi dostum. Gel lan. Ya adamlar da Dynamite seçmiş. Kaç kupalı vardır onun? En fazla üç falan. Kaç görmedim ama bakmadım. Bakmadım. Yeter lan. E e e e e e. Brawlify. Bir dakika arkadaşlar. Ne, ne nasıl olmadı? Ya hile. Hile gördünüz, gerçekten attım. Gerçekten attım. Boşluğu attı. Neyse atarsın artık onu da. Attın mı? Aha atamadı. Hadi Spike ya. Dynamite bulaşma, o zaten iyi oynamıyor Dynamite. Dynamite kötü oynuyor. Dynamite'ı boş ver.
Tamam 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 tamam. Evet ya. Ya çekilin. Ne yapacağım ben? Kaldım burada. Öldüm zaten, yapabileceğim şey yoktu. Oğlum bak şu an öndeyiz. Gol yemesek bile olur. Sadece gol yemesek bile olur. Gol yemeyin ki yirmi saniye kalmış. O yirmi dört saniyede de gol yemeyin. Lütfen. Lütfen yemeyin. Hayır. Olmaz ya. Ya on dört saniye kala uzatma olacak şimdi. Yenecekler uzatmada da ya. Ya Spike oynasana. Zaten bir kişi oynamıyor ya. Hepsi bunlar yüzünden ya. Bu maç son ya bu videoda. Artık şunu çekiyoruz. Ya oyuncu bulundu. altıda altı. Heh. Zirve. Ne? Yenilmemiz lazım. Arkadaşlar adamın ismini görüyor musunuz bizim takımdakini? İsrail Kalp. İsrail Kalp. İsrail. Şu an yenmesek bile olur çünkü adam İsrail. İsrail aşık diyor. Kötü oynuyorsun lan. Hatta kötü oynamıyorsun. İsrail olduğu için kötü diyorum kardeş. Filistin büyüktür. Filistin birdir. Bak bana bulaşma. Kötü olur. Yakından beni bile öldüremedi bak. Dynamike'ım yakından Dynamike'ı öldüremeyen Shelly. Me Ama Dynamike benim işte. Dynamike benim. Eyvah. Ne oldu? Kaçarsın öyle değil mi? Kaç bakalım sen kaç. Uf çok kötü canım yedi. Hiper şarjı. Ne oldu lan?
Oo, dal hepsine, dal dal. Alırız şunları. Tamam aldık. Yendik bile, çok kolay yendik. yirmiye dokuz. yüz yirmi beş artı, of, bayağı bir oldu. Bu maçta kazanırsak süper hediyesi açıyoruz. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Part